Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunla karşınızdayım. Normal Human Face Simulator isminde bir oyunumuz. Şöyle birkaç kere oynadım. Kendi yüzümüzü yiyoruz. Yani şimdi ben tek oynuyorum çünkü yanımda hiç kimse yok şu anda. Böyle bir şey. Ya neden yemiyorum? Bir dakika. Bunu size göstermeliyim. Olmuyor. Ben de S tuşunda takılı kaldı. Yok arkadaşlar, yemiyorum ben. Ya bir dakika. Arkadaşlar niye olmuyor? Benim sinirlerimle oynadı. Bir dakika, ben bunu çözüp geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, çözüp geldim. Lan. Çözüp geldim ben şimdi. Şimdi bir tane ısırık alalım. Böyle. Bence çok güzel. Böyle ısırıyorsunuz. Ancak oyun beni sinirlendiriyor. Bakın buna bakayım. Neden ısıramıyorsun? Lan neden ısıramıyorsun? Biz ısırıyorduk. Ne güzel. Tövbe estağfurullah. Yemin ederim demin ısırdı. Tamamdır. Heh. Gösterdim. Bir tane daha kopar. Diğer oyuna geçelim. Tamamdır. Diğer oyuna geçelim. İşte oyun arkadaşlar. Bence güzel. Biz Spider-Man olduğumuz bir oyun. Bir de şöyle bir şey var. Bir dakika. Şöyle yana geçelim. Bakın şöyle bir şey var. Bir de bu hareketi çok seviyorum. Bu duvarda yürüyebilmeyi çok sevdim. Ve duvarda koşabiliyoruz. Ve bir de böyle bir hareket var. Hop. Bakın şöyle, şöyle, ve şöyle. Bir dakika.
Ben şu hareketi çok sevdim. <clears throat> Bir dakika şöyle gelelim. Ya beklesene bir dakika. Tamamdır. Göstereyim. Ya bu değil. Dala şöyle arkaya takla atıyordu. Bir dakika onu yapacağım. Geri. Tamamdır. Heh, tamamdır. Şöyle koşalım. Ya bunu yapmak istemiyorum. Tamamdır. Şöyle. Lan ne oldu? Tam şuraya oturmalısın. Ya bakta kaldı. <clears throat> Oyun beta sürümünde olduğu için arkadaşlar şöyle laglar, buglar kalıyor. Bire basınca slow time alıyor. <clears throat> Neyse, diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, aralarında belki en iyi oyuna geldik. Attack on Titan Fan Game. Ben nasıl diyeyim, anime çok izlemem ama severim, saygı duyarım. O yüzden bu oyunu indirmiştim. Harika bir oyun. Grafikleri olsun, oyunun mekanikleri olsun, lag falan hiçbir şey yok. Harika oynanıyor arkadaşlar. Birbirimizle savaşıyoruz, devleri kesiyoruz. Böyle bir oyun şimdi başlayınca zaten göreceğiz. Karakter seçiyor. Ben Eren mi olayım? Ben Levi olacağım. Bence bu iyi, evet. Tamamdır, başladık. Oyunun müzikleri gitmiş. Ben bunu düzeltip geliyorum. Başka bir moda girdim arkadaşlar. Bunda ses var. Deminkinde ses yoktu. Harika bir oyun. Şimdi devleri kesmeliyiz. Heh, tamamdır. Kesme zamanı. Silah hazırla ve uç. Daha olmadı. Silah hazırla ve uç. 40 puan. Kestik. Silah hazırla ve uç. Daha kesemedim. Silah hazırla ve uç. Kestik. Birazdan düşecek zaten. Silah hazırla ve uç. Daha kesemedim. Silah hazırla. Aa, kesilmiyor bu.
Çık çık çık. Ben size çok komik bir şey göstereceğim, bakın. Tamamdır. Buna bakın. <laughs> Neyse tamam. Ne oldu lan? Onun müziği yine gitti. Oh. Hiçbir şey olmaz. Bize müzik gerekmez. Neredesin? Sen burada mısın? Seni şimdi tam buradan vuracağım. İşte adamı böyle keserler moruk. Seni tam buranı hoppa. Hop. Ya havalı hareket yapacaktım. Neyse devam. Silahımı yenileyim. Yani kılıncımı. Neredesiniz? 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 Ya bu ne? Herkes ölmüş. Lan hiç kimse sakla. He tamam, bunu biliyorum. He tamamdır. Gel seni ezik cübbe. Sana bir tane buradan yapıştıracağım. Git buradan. Hayır. Sana şuradan bak. Tam bir tane. Ya. Sana buradan. Hayır, neden? Neden ya, neden? Tamamdır, başka bir de. Ya. Kessene. Heh. Tamamdır. Tam da bunu kesemedim ya. Neyse. Bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.